Allah Allah, araba kendi kendiliğine gidiyor ya. Ablam kayboldu. Abla neredesin? Araba kendi kendiliğine gidiyor. Abla neredesin ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba, baba, baba Nisa'yı kaybettim.
Nisa'yı mı kaybettin?
Evet, en son oradaydı ama şimdi yok.
Aa, buradaydı en son.
Evet baba, bak bulamıyorum.
Allah Allah, babamı kaybettim ya. Nerede bunlar? Hey!
Baba şunların kenarlarına saklanmış olabilir.
Nerede bu? Aa, içlerine mi? Bunların içine mi?
Evet.
Aa, doğru söylüyorsun.
Nisa arabamda değil.
Nisa, Nisa, Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa burada mısın?
Evet.
Aa, Nisa burada yok.
Nisa.
Aa, tel örgünün öbür tarafından Melisa, gel gel.
Baba hayır, bak sadece yetkili personeller girebilir.
Hayır, nerede? Evet, sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten.
Hey, neredesiniz? Herkes nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu araba da kendi kendiliğine gidiyor.
Şunun içinde.
Baba, baba arkasına gidelim mi?
Aa, orada biri var.
Baksana.
Dur dur Melisa.
Baba orada biri mi var?
Evet.
Orada biri mi var?
Aynen, birini gördüm.
Nerede?
Hey, dursana.
Baba o karton ket mi?
Yok ya, Nisa'ya benziyor. Yürü. Yürü, öbür tarafa gidiyoruz.
Baba tamam dur. Bakalım nerede?
Nisa karton ketin elinde.
Tamam.
Nisa karton ketin elinde, yürü.
Bu araba nasıl gidiyor ya?
Bir yerden geçelim öbür tarafa.
Baba.
O siyah şey neredeydi ya?
Baba en ileride.
Tamam o.
Baba oradaydı.
Tamam, yürü yürü. Nisa var ya, Nisa'yı.
Baba bak buradan baktık ya az önce.
Nisa herhalde elinde Melisa.
Baba orada da biri var.
Nerede?
Dur be araba, dur be.
Nisa elinde olabilir. Baba. İki kişi mi?
O siyah şey de neydi ya? Karton ket miydi o?
Allah, Nisa'yı kaçır. Önlerine mi çıksak Melisa şuradan? Hızlıca gidip denesek mi?
Yok ya. Bizi kaçırmasınlar.
Allah bilmiyorum ya. O Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakinin. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulalım.
Baba şunu alayım mı?
Önlerine çıkalım. Aynen onu al yürü.
Tamam.
Önlerine çıkacağız. Koş koş koş.
Nasıl?
Güzel, iyi. Tam bize göre yürü.
Eyvah, karton ket.
Aklıma fikir geldi. Şu demirin öbür tarafına geçebilir miyiz?
Baba orada da var.
Şuraya öbür tarafa geçebilir miyiz?
Hayır baba.
O bu ne? Oo, Melisa. Yok, biz buradan geçemeyeceğiz.
Şimdi de geri geri gidiyor.
Eyvah, karton kete doğru gidiyor.
Melisa deneyelim, şuradan geçemez miyiz? Önlerine çıkalım.
Hayır.
Kilitli mi?
Baba kilitli.
Kilitli mi? Burada mı kilitli?
Evet.
Yürü o zaman arkalarına çıkacağız Melisa.
Ah, baba o zaman bir daha gideceğiz.
Aynen arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız.
Baba şuraya da saklan.
Melisa, Nisa kimin elinde göremedim ki.
Baba bilmiyorum ki.
Kimin elinde olduğunu göremedim.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Karton kete gidiyor bu araba.
Baba sarı araba boş.
Yürü koş.
Onun içinde miydi ya?
Ah. Araba, hayır araba sarı değildi ya.
Bakalım.
Tahminimce araba sarı değildi.
Sarı değil miydi?
Yok ya sarı değildi ki, demire benziyordu. Demir arabaydı.
Demir mi?
E koş içine bak şunun, Nisa'yı mı küçülttüler, ne yaptılar?
Baba yok.
Vallahi boş. Allah boş.
Eyvah, karton kete çarpacağım.
Ne oldu? Melisa ne oldu?
Baba köşeye girdiklerini gördüm.
Köşeye girdiklerini mi gördün?
Evet.
Yürü o zaman.
Baba.
Ha burada mı?
Evet.
Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı artık ya.
Tamam.
Ama kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi.
Baba o araba yine geçti.
O araba gene geçti. O araba mı bıraktı yoksa? Yok ya sanmam.
Baba inşallah bırakmamış.
Aha burada da sarı boş araba var.
Aa, evet. Baba her yerde.
Burada da sarı boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Neredesin Nisa ya? Neredesin?
Burada da yok.
Burada da yok. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Ne oldu?
Baba oraya bak.
Ne oldu?
Baba ileri bak, karton ket.
Karton ket orada, o dev gibi. Melisa dev gibi.
Baba şey.
Aa, ablamın sesini duydum.
Melisa dev gibi, şuna bak. Ha Melisa nereye gidiyorsun?
Baba dev gibi karton ket.
Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Nerf de yok. Nerfler yanında mı?
O araba dönüyor. Hadi geriye dön.
Nisa'yı mı bıraktı, ne oldu?
Baba inşallah bırakmıştır.
Vallahi inşallah Nisa oradadır.
Heh, döndü. Bu araba benimle dalga mı geçiyor ya? Eyvah, karton ket buraya doğru geliyor. Hızlı git araba.
Ne oldu, o ses neydi?
Baba Nisa orada.
Yürü bakalım. Hani orada mı? Hani Nisa mı o? Bakayım.
Baba.
Hani Nisa değil mi bu?
Baba evet Nisa.
Vallahi Nisa. Nisa.
Baba Nisa.
Baba.
Aa Nisa'ymış.
Baba ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba ben oradayken karton keti gördüm.
Karton keti mi gördün?
Ne?
E sen buraya nasıl geldin?
Evet baba, bir de bu araba kendi kendiliğine gitti.
Hayır sen buraya nasıl geldin tek başına bu arabayla?
Baba kendi kendiliğime geldim ve bu arabada Evet.
Bu araba kendi kendine mi geldi? Allah'ım yarabbim, tut tut. Şu arabayı tut.
Evet.
Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanımdan.
Evet.
Melisa iyice tut şu arabada alıp gitmesin Nisa'yı.
Ben tutarım. Tamam ben tutarım.
Bu araba kendi kendine mi gitti?
Evet baba, hatta
Ya yürü ya.
Nasıl ya?
geri döndü, ileri gitti.
Ya Allah'ım yarabbim. Kendi kendine gitti diyor.
Baba o karton keti eziyordu.
Baba herhalde hayal gördü.
Karton keti ben de gördüm.
Biz de gördük onu.
Biz de gördük de.
Biz eziyorduk ama.
O zaman çıkalım buradan. Melisa bir an önce şuradan çıkalım hadi.
Çıkalım çıkalım.
Yürüyün gidiyoruz.
Baba bunlar karton ket mi üretiyor acaba?
Ne bileyim ben anlamadım.
Of abla ya, ben sana arabadan uzaklaşmayalım demedim mi?
O gördüğümüz şeyler de neydi?
Ne bileyim abla, çok garip şeylerdi.
Bir rengarenk bir şeyler var değil mi üstünde?
Abla sen de bir ses duyuyor musun?
Galiba bir ses geliyor. Sana Nisa. Nisa niye attın ya? Korurduk birbirimizi.
Abla ses ne taraftan geliyor?
Yok Nisa bir şey, hadi yürüyelim, devam et.
Abla burası ne? Nereye geldik biz?
Ben de bilmiyorum ki, çok değişik. Orman var her yerde. Her yerde ağaç var.
Of baba neredesin? Hemen bizi bıraktın. Annem de yok.
Aynen. Aha Nisa oradan araba sesleri geliyor.
Abla koş hadi.
Koş.
Abla koş koş.
Tamam Nisa arkandayım.
Abla nerede ya? Bulamıyoruz.
Vallahi bir araba sesleri geliyordu buradan.
Abla biz yanlış mı duyduk?
Bilmiyorum. Hadi koş koş. Tamam hadi elimize bir şey bulalım.
Gel abla gel. Buradan. Abla burada bir şey yok. Orada.
Evet bunlar caydırıcı olur.
Hadi abla koşmaya devam edelim.
Tamam koş.
Abla ya böyle asker gibi oldu.
Neyse belki korkarlar, boş ver.
Koş abla koş.
Koş. Nisa, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum.
Araba koş.
Koş abla koş.
Tamam Nisa koş.
Abla anahtar üstünde mi?
Kapıları kilitle Nisa.
Ne oluyor ya? Oh.
Baba sen burada mıydın?
Evet buradaydım.
Arkamızda mıydın?
Evet yatıyordum, ben sizi aradım. Bulamadım, yoruldum.
Baba bari bip bip yapsaydın, biz orada hep koşuyoruz.
Evet.
Siz arabayı mı arıyordunuz?
Evet arabayı arıyorduk baba.
Ben bilmiyordum ki sizin arabayı aradığınızı. Siz ne oldu?
Baba.
Baba ne oldu biliyor musun?
Nefes nefese kalmışsınız.
Biz oradan giderken böyle karşımıza gizemli
Evet.
Garip birileri çıktı evet.
kişiler çıktı.
Garip birileri çıktı.
Garip birileri mi? Garip birileri mi çıktı?
Evet
Evet.
Nereden çıktı garip birileri?
gizemli biriler orada.
Baba ileride çıktı. Sonra koştuk biz kaçmak için.
Kızım o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı?
Evet
Ben
Evet baba
baba.
malzemeleri topladım.
biz tek olunca gittik, sen hiç bip bip yapmadın.
Neyse. Tamam o zaman ben malzemeleri topladım ya.
Evet.
Bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim.
Tamam. Baba oradan biri geliyor.
Ne oldu? Biri mi geliyor?
Bak bizim dediğimiz kişi.
Evet bak.
Hani nerede?
Bak gizemli biri, bizim dediğimiz kişi orada.
Nerede hani?
Bak orada.
Bak orada baba.
Hani Melisa ben göremiyorum.
Baba bak işte orada elinde bir şey var. Renkli renkli.
Renkleri...
Evet baba bak.
Ağacın arkasında.
Gizemli.
Evet Nisa saklan.
Ah, ağacın arkasında.
Baba evet ağacı. Baba yüzünü
Baba!
O bu tarafa bakıyor.
çıkardı. Baba kırmızı kırmızı gözleri var.
Baba ne?
Ellerindeki ne? Nisa ellerindeki ne bunun?
Baba.
Aa.
Balon baba
Baba!
Aa, aa bir şey diyeceğim.
balon balon.
Ne bu?
Baba hiç görmedim ben böyle bir şey.
Nisa. Aa Nisa, Melisa şuna bakar mısın?
Baba ben gidiyorum.
Ellerinde bir şey var.
Baba bir şey diyeceğim.
Baba ben gidiyorum.
Yalnız.
Aa yüzüne bak şunun.
Baba dişlerine bak dişlerine.
Aa, dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Nisa anam dişleri.
Evet baba gülümsüyor.
Gülümsüyor mu kızıyor mu suratı?
Baba baba bir şey.
Ben suratının ne olduğunu anlamadım.
Baba baba baba. Bak bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bu acaba bize balon satmak mı istiyor yoksa?
Suratının ne olduğunu anlamadım. Yok kızım yok. Elindekinin içinde bir şeyler var.
Arkadaşlar.
Aa onların içinde bir şey var. Renkli renkli olan şeylerin içinde bir şeyler var.
Ay ne var ki?
Baba okula saklansanıza.
Aa Nisa, Melisa'yı zaten direksiyondan göremez herhalde.
Evet.
Aa yüzüne bak şunun, çok garip. Ne olduğunu anlamadım.
Baba evet baba gülüyor. Güle güle bize geliyor.
Güle güle mi gel?
Evet.
Hayır gülmüyor, bence kızıyor gibi.
Kızıyor mu?
Aa, geldi, bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya, elindekinin içinde, balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler var.
Baba!
Ne yapacak bu?
Ya içinde bir şeyler varsa?
Aa ne oldu?
Baba! Ya içinde bir şeyler varsa?
Kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize getiriyor.
Baba ya.
Aa, gözüne bak şunun.
Baba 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 balonun üstünde bir şey yazıyor.
Gözüne bak şunun.
Baba kırmızı gözleri var.
Baba gözüküyor mu?
Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Mesaj vermeye çalışıyor.
Baba evet şekil değiştirdi.
Mesaj vermeye çalışıyor vallahi. Ne yapıyor bu ya?
Evet. Baba çok yakınlaştı bu ya.
Aa yakınlaştı. Melisa yaklaştı.
Evet.
Melisa ne yapacak?
Baba baba bipleyeyim mi?
Aa Melisa. Melisa bu bir şey yapacak.
Baba bipleyeyim mi?
Elinde bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Nisa sakın çıkma. Ya bu kim?
Aa, baba bu çok yakında.
Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına bak.
Baba kıpırdıyor mu?
Melisa şunun ağzına bakar mısın dişlerine?
Baba evet ay baba.
Dişlerinin arasında dili var. Gözleri ne böyle kırmızı bunun?
Evet. Ay baba.
Kare gözleri var bunun, çok değişik.
Baba evet. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Kare gözleri var ya.
Yok be kapkara. Suratına bak şunu, kapkara olmuş suratı.
Baba.
Ay, aa kötülük kralı mı bu yoksa? Yoksa kötülük kralı falan mı bu?
Baba aslan kral gibi bir kral mı acaba?
Allah'ım ya. Aa ne oldu?
Baba arabanın üstüne mi çıkıyor bu?
Ne yapıyorsun? Aa geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. Çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma. Arabamı göçerteceksin ya.
Evet.
Arabamın kaputunu göçerteceksin.
Vallahi yeni araba alırsın.
Ya araba yes seni. Bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok, değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun? Geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın?
Baba ne?
Allah üst camın açık. Melisa üst cam açık.
Baba.
Balonları buraya atmasın. Melisa balonları buraya atmasın.
Baba kapatayım mı?
Melisa üst camı kapat.
Baba kapanmıyor.
Allah buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. O geldi. Nisa tam senin arkanda.
Baba nereye gitti bu?
Burada. Burada değil mi?
Ay baba Nisa iyice saklanmış ya.
Nisa.
Nisa çık çık.
Nisa.
Baba?
Nisa. Aa nereye gitti bu?
Ne bileyim.
Nisa bu yok. Yok hiçbir yerde yok.
Baba ben bir bakayım.
Nereden bakacaksın?
Üstte.
Üstten mi? Nisa bir şey görüyor musun?
Bakayım.
Allah'ım yarabbim. Melisa bir şey var mı?
Baba yok.
Nisa bir şey görüyor musun?
Ayakkabına çıkma.
Baba hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok mu?
Evet.
Evet.
Baba.
Nisa sağa sola öbür tarafa her yere bak. Allah'ım yarabbim. Melisa sen göremedin mi nereye gittiğini?
Baba, babacık bizi kontrol olabilir mi?
Ne bileyim ben, tuzak falan mı kurdu acaba? Hadi gel bakalım.
Baba ya ağacın arkasındaysa?
Baba. Baba bence 2 dakikada yer değiştirelim.
Göremiyor musun Nisa? Yok diyorsan yoktur.
Yok.
Bence ne yapalım? Siz durun arabada, ben bir bakayım, tamam mı?
Baba dikkat et.
Evet.
Tamam bakıyorum bir saniye. Aa Melisa, Nisa. Gitmiş.
Gitmiş mi?
Gelin gelin gitmiş.
Gidelim mi?
Evet. Vallahi gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok.
Baba evet yok.
Hiçbir yerde yok. Bak. Oh, aa. Melisa koş. Nisa koşun koşun.
Baba.
Koş. Melisa.
Bunlar ne?
Melisa buraya bırakmış. Ne oldu?
Bunların içinde bir şey var herhalde.
Vallahi içinde bir şey var Melisa, Nisa.
Evet baba.
Baba nasıl patlatsak mı acaba?
Ha, patlatayım mı?
Baba bekle bekle ben de yardım edeceğim.
Patlatalım.
Orada var.
Tamam. Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa.
Baba ben de
Dur hangisini patlatayım?
Şunu patlat.
Baba pembeliği patlat.
Hangisini? Pembeli mi?
Pembeli.
Aa, bunun içinde ne var ya?
Pembe. Happy birthday yazıyor.
Aa, altında bir şey var bunun.
Baba bakayım.
Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek.
Baba kıpırdıyor.
Patlatıyorum.
Kıpırdıyor.
Ne oldu?
Kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu? Melisa patlatıyor o zaman.
Patlat.
1, 2, 3. Oh. Oh, bu ne ya? Aa, ne var altında? Ne var? Aa.
Baba.
Aa, bu ne?
Anahtarlık var.
Başka var mı?
Aa, Nisa bakar mısın ne çıktı?
Ne güzel.
Baba.
Wow.
Benim.
Tamam senin. Dur dur.
Baba.
Dur bu.
Sarılıyı patlat şimdi.
Sarılıyı patlatıyorum. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. Bunu mu patlatayım bunu mu?
Patlat.
Beyaz değil bence baba ya. Bu sefer
Sarı sarı sarı.
Sarı mı beyaz mısın?
beyaz.
O daha sarı.
Ha. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. Oh bu çıktı. Patlatıyorum. Melisa patlatıyorum.
Patlat.
Nisa patladı gitti. Oh. Bu ne? Bu ne?
Aa baba bunda da şeker var.
Aa mavi şeker. Vallahi mavi şeker çıktı. Şimdi
Baba şimdi bunu patlat.
Beyaz değil patlat. Tam maviyi patlat.
mavi mi beyaz mı?
Beyaz baba da o daha yakın.
Beyaz. Hadi patlatıyorum Nisa. Bu ne ya? Ah. Ah bu ne?
Baba bunda da şeker çıktı.
Ah bunda da şeker çıktı.
Evet. Baba gelmesin geri.
Baba gelmesin geri.
Ne bileyim ben, gelir mi?
Baba şimdi bunu patlat.
Neyse etrafa da bakar olun, tamam mı? Hangisini?
Bunu.
Mavi mi? Patlatıyorum. 1, 2, 3. Nisa, Melisa patlıyor. Oh. Ha, bunda da şeker çıktı.
Ya.
Baba bu da senin olsun.
Ya bunda da şeker çıktı.
Baba bunu al.
Bunda da şeker çıktı.
Bu da senin olsun. Seni tarafa koyayım.
Tamam bu benim oldu. Tamam o benim oldu. Hadi bakalım inşallah bunda daha güzel bir şey çıkar ya.
Evet hadi.
Oh. Ne çıktı? Aa bu ne?
Ay! Baba.
Allah'ım yarabbim. Ya çıka çıka bana bu mu çıktı?
Baba bir dakika.
Ne?
Baba kıpırdıyor mu?
Ya çekil çekil. Ne yapacağız? Koşun arabaya binin, arabaya. Arabaya bin.
Baba tamam.
Aa, Nisa, Melisa şu taraftan ses geliyor ya. Tekrar bu adam.
Ya arabadaysa?
Yok be arabada yok. Arabada biz buradaydık.
Hayır canım.
Nisa binin. Melisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya.
Baba sen öne bin.
Tamam herkes yerine binsin.
Tamam. Tamam.
Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın, tamam mı?
Tamam.
Bana söylemedenden uzaklaşmıyorsunuz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet.